Bediüzzaman Hazretleri tabiriyle anam öldüğünde yarım dünyam vefat etmişti. Yeğenim vefat edince bütün dünyam öldü. O pencereden ölmüşler. Evlatları ölmüş ve onlar ölmüşler. Ama bir şey için. Değil mi ki Hazreti Muhammed'in namı ayakta olacak? Değil mi ki Kur'an hayatta olacak? Değil mi ki ezanı Muhammed'i gümbür gümbür okunacak? Git o zaman git. Açıktır yolun. Cenge bükülsün o, cenge sıvansın o bükülmez kolun. Git. Yahya Kemal tabiriyle şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Bir fırtına kopuyor. Koştukça koşanlara andolsun, kıvılcımlar çıkaranlara andolsun. Cenab-ı Hakk'ın sevdiği tablodur bu. Allah için toz koparanlar. Geçmişte toz koparan İskenderler yaşamışlar. Toz koparmışlar, Ulubatlı olmuşlar, serden geçmişler. Serden geçmişler, candan geçmişler. Fırtınalar gibi esmişler. Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Şu kopan fırtına Türk ordusudur. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın. Galip et. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Bu son ordusudur İslam'ın deyip yürümüşler. Allah verdi, Allah aldı. İn tensurullaha yensurkum. Siz Allah'ın dinine yardım edin, Allah size yardım etsin. Yerinde ölmeyi bilmeyenler her şeyini kaybettiler. Tarih öyle söyler. Yerinde ölmeyi bilmeyenler her şeylerini kaybettiler. Fakat bizim ecdadımız herkesin savunmaktan savunmaktan ümidi kestiği yerde hücuma kalkan bir ecdattır. Herkesin savunmakta ümidi kestiği bir noktada hücuma kalkan bir ecdattır. Bediüzzaman Hazretleri der, Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Allah bir kavim gönderir. O kavimle kafirlere karşı intikamını alır. Kafirlere karşı şiddetlidir. Müslümanlara karşı merhametlidir. Tarih gösteriyor ki o kavim bu kavimdir. Kur'an'ın bu hükmünü kendileri hakkında hak etmişler. Hüküm caridir. Hüküm caridir. Bedrin aslanları hak etmişlerdi. Mohaç'ın kahramanları da hak ettiler. Malazgirt'in yiğitleri de hak ettiler. Her an herkes için ayet caridir. Gecede uykusunu terk edenler, istikbal rahatını feda edenlerindir. İstikbal rahatını feda edenlerindir. La ecme'u beyne emneyn ve la ecme'u beyne havfeyn. İki korkuyu bir arada vermem, iki emniyeti bir arada vermem.
Hem dünyada rahat hem ahirette rahat bu yok. Hem dünyada huzur hem ahirette huzur bu yok. Hem dünyada istediğin kadar uyuyat hem berzahta rahat istirahat et bu yok. Ayet var. Efendimiz diyor siz sizden öncekilerin çektiklerini çekmeden cennete gidivereceğinizi mi zannediyorsunuz? Cepheye, cepheye cephane taşıyor benim anam. Hava soğuk, hava yağışlı. Taşıdığı artık top güllesi midir, barut mudur? Bozulmasın diyor. Sırtında bebeği var. 10 aylık, 11 aylık, 1 yaşında. Kanısında namusunu muhafaza edecek cephane var. Bir tercih yapacak. Cephaneyi mi kurtarsın, çocuğunu mu? İkinci bir elbisesi yok, ikinci bir örtüsü yok. Nem kapmasın. Hazreti Muhammed'in ordusu, Kur'an'ın ordusu, Cunudullah Allah'ın ordusu cephede mağlubiyeti tatmasın. Boynu bükük kalmasın Mehmetçiğim diyor. Çocuğunun üstüne örttüğü örtüyü cephanenin üstüne örtüyor. Kumandanın hatırası. Kumandan bakıyor, cephane sağlam. Fakat çocuk donmuş. Yeri geldiğinde çocuğundan feragat etmeden istikbal temin edilemiyor. İnna Allah eştera minel müminine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cennet. Cenab-ı Allah müminlerin nefis ve mallarını karşılığında cenneti vermek suretiyle satın almıştır. Satın almak istiyor. Allah yarattı. Allah yarattı. Allah yarattı ve biz kuluz. Allah yarattı ve biz onunuz. Lillah onunuz. İnne lillahi onunuz ve inne ileyhi raciun ve ona döneceğiz. Başka yol yok. Başka yol yok. Başka mutluluk yok, huzur yok. Tarih bunun kahramanlarıyla dolu. Tarih bunun üsare şehsuvarlarıyla dolu. Ümmü ümarelerle dolu. Hani yer yer hatırlatmıştım. Aynı manzara değişmiyor. Babanı Dimetoka'da, dayını Galiçya'da, abini Balkanlar'da, sen de git Çanakkale'de diyen ana. Asr-ı saadete gidelim. Medine'ye varalım. Selam diyelim. Allah'ın selamı, rahmeti, merhameti üstünüze olsun. Uhud, Uhud. Kan gövdeyi götürüyor Uhud. Kan gövdeyi götürüyor Uhud. Tablolar. Hazreti Muhammed öldü bir ses.
Yüzler sapsarı, kanlar çekiliyor. Kainatın iftihar tablosu yok. Vahiy kesiliyor. Medine'de bunu duyanlar deliye dönüyorlar. Ümmü Ümare, Sümeyra nasıl koşuyor? Koşarken kaç kilometre? 10 kilometre belki. Diyorlar ki Sümeyra bak baban şurada öldü. Ben babayı neyleyeyim ey Resulullah diyor. Git evladım diyen gibi. Ben babayı neyleyeyim ey Resulullah? Resulullah nerede? Biraz daha gidiyor. Diyorlar ey Ümmü Ümare bak evladın, ciğerparen, sen son yongamsın, son yongam. Ben evladı neyleyeyim? Ey Resulullah, Resulullah nerede? Yola devam ediyor, yola reyan oluyor. Biraz daha gidiyor. Diyorlar Ümmü Ümare bak kardeşim filanca. Ben kardeşi neyleyeyim? Ey Resulullah, Resulullah nerede? Bir kadın için kocayı kaybetmek, kardeşi kaybetmek, babayı kaybetmek ve evladı kaybetmek. Tarih tekerrür ediyor. Cennet adamlarını çekiyor. Cenab-ı Allah meleklerine karşı iftihar edeceği kullarını seçiyor. Nigahban olan Allah kullarına bakıyor. Ey ne Resulullah? Resulullah'ı görünce sürünerek gidiyor. Elbisesini öpüyor. Likülli musibetun badek. Celal ya Resulullah diyor. Sen varsın ya ya Resulallah. Sen sağsın ya ya Resulullah. Varsın babam gitsin. Varsın kocam gitsin. Varsın çocuğum gitsin, kardeşim gitsin. Sen varsın ya. Dinim var ya, kitabım var ya, Kur'an'ım var ya. Giden gitsin. Kolay değildir bu. Bu musibet başa gelmesi istenilmez. Ama konsantre olarak, iman olarak, iç alemdeki ciddiyet olarak, metafizik gerilim olarak sen ona hazır olursan, sen onu karşılayacak çapta olursan, cehennem olsa gelen göğsünde söndürür. Bu yol ki hak yoludur, dönmek bilmez yürür. Mehmet Akif tabiriyle.